Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Age of Empires 3 ile beraberiz. Şöyle bir giriş yapalım hemen. Çarpışma diyelim. Vatan şehri, bir vatan. Ben zaten önceden İstanbul'u kurmuştum. Şöyle bir giriş yapalım. 4 kişilik zor. Face hızı tam. Daha önceden videosunu çekmemiştim. Bu ilk bölüm olacak. Pampas şehir ülkesi mi diyeyim? Ülkesinde savaş yapacağız.
By raising the difficulty since last time, you have unleashed powerful Russian forces you did not expect.
Ne? Şuradaki süre dolana kadar zaten bize bir tane köylü veriyor.
Emrin? Emrin?
Empires 3'ün amacını bilmeyenler için hemen öğreteyim.
Tamam, olur. Hazır.
Yani kendi şehriniz, kendi ülkenizi kuruyorsunuz.
Emrin. Tamam, olur. Doğru. Oduncu.
Sonra da öteki ülkelere savaş açıyorsunuz.
Evet, evet. Oduncu.
Yani basit.
Selam. Hazır. Evet, doğru. Satıcı.
Sen şunu al.
Emrin.
Bu ne? Şuraya bir tane tarla yapalım hemen.
Yapı ustası.
<clears throat> Bizim şey ne yapıyor? Aynen gitti. Bu ne işe yarıyor derseniz şu sol altta gördüğünüz map'ten işte şu an gittiği yerler yavaş yavaş açılıyor. Onları görmemizi yarıyor. Şu pembeli olan da bizim müttefiğimiz. Abi hemen gelişmemiz lazım.
Selam.
Ne yapalım, ne yapalım, ne yapalım.
Yapı ustası.
Şuradan birkaç tane ev yapalım.
Yapı ustası.
Ne oldu? Ha. Bu şey Türk bayrağı tıklayınca ne oluyor derseniz.
Evet.
Dur bir dakika, şu adam yapsın bir işini. Yani sen bir oduncuya gitsene.
Oduncu.
Bu ne işe yarıyor derseniz aslında ben de pek bir şey anlamamıştım. Şu destek kartları olduğu için olası bir sıkıntıda hemen buradan bir destek birim çağırabiliyorsunuz. Öteki ülkelerden falan destek istemiş gibi bir şey.
Evet.
Sen geçsene aga ya.
Doğru. Selam.
Bu ne lan?
Çiftçi.
Şimdi bizim bir şey level atlamamız lazım. 800 tane şey istiyor. Güzel. Ne yapabiliriz?
Evet.
Sen bunu yapma da sen şurada çalışa dur.
Çiftçi. Emrin. Çiftçi.
Sen de şurada çalışa dur. Aynen. Şimdi 4 kişi şurada oduncu. Burada 2, 4, 5 lan.
Evet.
Düşman değil mi bu?
Hücum.
Hop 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 hop.
Evet.
Ne yapıyor lan bu gerizekalı?
Selam. Hücum.
Lan bütün orduyu salarım üstüne görürsün ha.
Emrin. Hücum.
Bize şimdi destek birim lazım da.
Emrin. Hazır. Çiftçi. Selam çiftçi.
Siz şimdi çiftçi olun bir. Oyun niye kasıyor ya? Tamam tamam, işinizi bırakmayın.
Evet. Hadi bak. Oduncu.
Evet. Evet. Çiftçi.
Sen buraya gel.
Evet.
Sen de şuradan bir şey yap.
Satıcı.
Emrin.
Şimdi bizim bir hızlıca seviye atlamamız lazım. 800 et lazım ama 358, 60, 70 artıyor işte. Hadi lan.
Hazır.
400. Bunun için ne istiyormuş? Maliyet. Şuraya bir tane market kuralım.
Yapı ustası.
Bunlar neymiş böyle?
Yaralıyım. Kıpırdayamıyorum.
Kim yaralı lan?
Emri. Evet. Tamam. Olur.
Hadi be adamlar. Oha. Askeri üs yapmış. Hemen askeri olarak gelişmemiz lazım.
Evet.
Da biz şuna versin. Abi ya.
Hazır.
500.
Çiftçi. Evet. Toplayıcı.
Bizim daha çok ete ihtiyacımız var. Eskiden Age of 2'de şey vardı. İşte bir tane bundan kentten kuruyordun. Bir tane daha şuraya kuruyordun. Arasına şey yapıyordun. Kervan. Age of 2 oynayanlar bilir zaten şu an. Abi o çok iyiydi de Age of 3'te kaldırmışlar ya.
Çiftçi.
Ek şehir kuramıyorum.
Hazır.
Ne oldu? Aynen 800. Şunu bir yap. Bu arada şu sayı ne alaka ben de bilmiyorum. Ha, bu böyle map'i değiştirebiliyorsunuz görünüşü. Burada işte yardım falan isteyebiliyorsunuz. Sand coin. Sand coin.
I have all the wood I need right now. I'm sending some of my extra logs.
Lan yanlış şey. Bir dakika, ben mi verdim? Vergi, saldırı, fit overweight. Bir bu train gerek. Aynen.
Evet.
Yavrum. Sen bize bir asker gönder. Ne yapıyor lan? Bizim adam mı gönderiyorsun sen? Yavrum ne yapıyorsun sen? Şaka maka gelişmemiz lazım gençler.
Hadi bakalım.
Emrin.
Adamlar fena.
Çiftçi. Hazır.
Sen şuraya hemen şunu kur.
Tamam. Olur.
Selam.
Askeri olarak şunu nereye kuralım?
Yapı ustası.
Şuraya kur.
Ondan sonra başka ne yapabiliriz? Şuradan sat bir şeyler. Bu kimin kervanı ya? Sarı sarı olan düşmanımız. Bu kervanı nasıl yapıyorsunuz? Anlamıyorum ki. Bu ne? Bu bilmiyorum. Yaptın mı ablacığım sen?
Emrin.
Sen hemen şuraya bir tane de şundan koy.
Yapı ustası.
Ne oldu? Seviye atladık aynen. 5, 3. Başka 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 başka. Bu ne? Etti 100. Ha. Vergi.
Your
Gönder.
I shall put this coin to good use.
generosity is greatly appreciated.
Ne oldu? Adama bir şeyler gönderdik sanırım. Sevindi lan.
Selam.
Neyse iyi. Güzel. En azından aramızdaki bağlar şey olur.
Evet.
Güçlenir.
Oduncu.
Emrin.
Şuraya da şundan kuralım.
Yapı ustası.
Bizim askerler de gelmiş bu arada.
Evet. Hadi bakalım.
Şu dediğim gibi destek birimi şu an aynen 5 tane asker gönderdi bize.
Hazır. Emrin. Hadi bakalım.
Oradan yardım. Lan! Lan! Oğlum bak.
Emrin.
Abi yapma. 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 Saldır saldır gençler. Saldır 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 saldır. Saldır. Acil şey lazım bize, topçu. Topçu da yok ya.
Selam. Doğru.
Of of.
Çiftçi.
Selam.
Sizler şuna gidin.
Satıcı.
Evet. Satıcı.
Satıcı olun hemen. 5 öfkeli silah. Şuna verelim oyumuzu. Bu ne işe yarıyor da... Lan dur yanlış ha. Bu ne işe yarıyor derseniz orada iki tane panelden çıkan.
Evet.
Onlar abi yalnız öldürmüş adamları komple. İşte oy seçim yapabiliyorsunuz. Yani seçim derken gene yönetim size kalmış da.
Selam. Toplayıcı.
İşte öteki diyor işte ben 100 altın vereceğim, 100 demir vereceğim diyor. Öteki diyor ben 50 odun 50 şey vereceğim.
Hazır. Hadi bakalım.
İstersen hangisini seçersen.
Evet.
O tarz yapmışlar adamlar. Ne oluyor? Bir kule daha.
Emrin.
Yalnız bizim oduncu azalmış ha. Kırmızılar peşimizi bırakmayacak kesin.
Evet, hazır. Emrin. Hazır. Evet. Tamamdır.
Abi ses çok güzel ya.
Hazır. Evet.
Şuna bak.
Hazır.
Hazır.
Haydi bakalım.
Ne istiyor? 2000 tane. Güzel. Ulan şu gel lan buraya.
Evet. Tamamdır. Haydi bakalım.
Ha şey.
Evet.
Şimdi daha iyiyim.
Could you spare some coin? Just this once, I promise.
Sam birazcık altına ihtiyacım var.
Yok, cult you spray ne diyorsun lan? Birim inşa et. Neyse, anlamadım.
Emrin. Hadi bakalım.
Bizim adam doğdu mu hiç ya? Niye hiç doğmuyor?
Hazır.
Neyse, şimdi şuraya bir evlerimizi kuralım.
Yapı ustası.
Yemeğe çok mu önem verdik ki?
This will be the location of my next military base.
Oduncu.
This is next military base.
Yaralıyım. Kıpırdayamıyorum. Emrin doğru.
Bunlar ne diyor anlamıyorum ki. Yalnız Age of 2'de olmayan özelliklerden biri de abi şu adam yere düşüyor ya, öldürmüyorlar. Esir alıyorlar. Çok iyi bir şey bence. Yeni gelen özelliklerden biri. 5 nüfus. Oğlum şu nüfusu arttırın lan.
Selam.
9 diyor.
Yapı ustası.
Şimdi sizler gelin şurada çalışın.
Hazır. Oduncu. Emrin.
71 odun isteyip duruyorsun arkadaş, manyak mısın? Çıldıracağım. 41.
Evet.
Şuradan birkaç tane daha.
Yapı ustası. Yapı ustası.
Şöyle evler yapalım ki şey, sol şurada gördüğünüz gibi bizim şu an 41 kişi var.
Evet, yapı ustası.
70 kişilik bir nüfus kapasitemiz var.
Evet. Oduncu, satıcı.
Bir tane top yapabildik en fazla.
Hazır. Oduncu.
Neyse, gelişeceğiz ya. Daha. Sen şu topçu versene. Adam bas. Hı. Buradan da bir tane topçumuz geliyor. Lan gene saldırıyorlar ya. Ya oğlum insan gibi saldırmıyorlar.
Olur. Emrin. Hadi bakalım.
Hadi hadi ölmeyin ne olur. Ne olur ölmeyin.
Emrin.
Topçu gel.
Evet. Çiftçi. Evet.
My new town will be built in this location.
Lan adam lazım adam. Adam lazım. Oğlum, oğlum adam lazım bize.
This battle was lost. If we resign now, perhaps we can fight together another day.
Evet. Evet.
Gir gir aga gir. Hiç sorma hiç sorma. Saldırıya uğradı zaten köy. Kurtuldunuz mu? Tamam.
Aynen çıkın. Bak hala saldırıyorlar. Ulan doymadınız mı lan hala? Hayır tamam çıktılar ya. Oo ne biçim saldırıydı ya o.
Hazır. Çiftçi.
Şurada var mıymış? Oha.
Emrin.
Adamları yalnız her yere sığdırmışım.
Satıcı.
Sizler şuraya gidin.
Selam. Oduncu.
Sen oduncu ol. Şurada adamlar olacaktı. Aynen. Sizler de gidin.
Selam.
Şurada çalışın.
Oduncu. Emrin tamamdır.
Ulan tam geliştik diyorum.
Evet, tamamdır.
Gelip saldırıyorlar ya. Neyse buradan da askerlerimiz olmuş.
Hazır. Tamamdır.
Bu kırmızılar kesin peşimizi bırakmayacak.
Evet.
O yüzden şöyle
Hadi bakalım.
Evet. Haydi bakalım.
Hazır.
gidiş yapalım.
Oduncu.
Daha çok çalışın, daha çok gelişmemiz lazım acil.
Emrin tamamdır. Evet. Haydi bakalım.
We fought the good fight, but we've been beaten.
Ne diyorsun ya?
Hazır.
Anlamadım ama neyse. Bu ne fidanlık ne işe yarıyormuş? Join, altın, arsenal. Vallahi hiç bilmiyorum. Cami yapak lan. O kadar. Madem Müslümanız cami yaparım.
Yapı ustası.
Emrin. Çiftçi.
Çalış sen şurada. Aslında.
Şimdi daha iyiceyim.
Şimdi şuraya. Ulan. Nerede lan o? Bizim neye Ha nüfus yok.
Hazır.
Yaralıyım.
Yapı ustası.
Anladım.
Kıpırdayamıyorum.
Ulan şurayı fulleseniz abicim.
Yapı ustası. Yapı ustası.
Şöyle fulle ya.
Yapı ustası. Yapı ustası.
Ne gerek var o kadar şey.
Yapı ustası.
Hazır.
Şöyle askeri orduyu şuraya koyayım ben.
Evet.
Zaten adamlar şuradan gelecek, saldıracak. Bu bizim adam aynen.
Emrin.
Selam.
Başka sana nasıl bir görev vereyim?
Satıcı.
Sen bir altıncı ol aga.
Evet.
Ya da oduncu ol lan.
Oduncu.
Emrin.
Evet.
Ne oldu? Sana nasıl bir görev verebilirim?
All is lost. Let us resign and take them on again.
Hadi be. Adamlar bu sefer sağlam geldi.
Hazır. Emrin ileri marş.
Beyler adamlar sağlam.
6 kişi gönder. Alırım bunlar. Turan taktiği, Turan.
Hadi bakalım.
Yenilmiş gibi yapın. Yenilmiş gibi yapın. Yenilmiş gibi yapın.
Evet.
Geri, içeriden saldırın.
Tamamdır.
Lan camiye saldırmayın lan. Putperestler. Cami yok. Camiye saldırmayın. İman yerimiz oraya. Aynen.
Hadi bakalım.
Tamam, sıçtık ağızlarına.
Hazır. Evet. Emrin, hadi bakalım.
Şimdi şöyle bir abi lan yürü git.
Evet.
Başka ne yapacağız? Burada iki tane topumuz oldu. Abi yalnız çok kötüyüz ya. Bizim et sat, et sat. Level de atlamamız lazım. 1200 diyor. Saldırıp durmasalar gelişeceğiz de saldırıp duruyorlar ya.
Selam.
Türkiye'nin gelişmesini engelliyorlar.
Hazır. Haydi bakalım.
Emrin, hadi bakalım. Emrin.
Şimdi sen ne işe yarıyorsun? 250 diyor.
Oduncu.
Bizim oduncuları komple öldürmüşler. Oha.
Selam.
Yapma be. Bir dakika lan.
Oduncu.
Sizler şuraya gitseniz aga.
Hazır.
Madem oradan saldırı geliyor.
Evet. Hadi bakalım. Oduncu.
Şurada şey yapın.
Hazır.
Bak gene saldırıyor mu lan? Güzel bir alttan saldırıyor.
Hücum.
Bak bak. Oğlum. Güzel fena. Aynen fena. Cami yıktılar, kaç. Kaç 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 kaç. Cami yıktılar. Cami yıktılar. Oyun niye kasıyorsun ya? Her top attıklarında kasıyor. Lan oğlum kasma.
Hücum. İleri.
Saldır saldır. Lan öldürün şunları ya.
Hücum.
Lan bu ne ya? Bildiğin yürek yediler geldiler.
Hücum.
Tüm güçlerinizle mi geldiniz oğlum, bu ne?
Hazır.
Aldık mı?
Hadi bakalım.
O iyi almışız da
Emrin tamamdır.
Hazır. Tamamdır.
adam kalmadı ki lan şehirde.
Evet. Çiftçi.
Şehirde çalışan adam yok.
Selam.
Ne yapın biliyor musunuz siz? Bize daha altın şeyi lazım. Nerede çalışabilirsiniz? Bir düşüneyim.